TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir ürünün kutu açılışını yapacağız beraber. A M D iyi günler geçiriyor. Masa üstünde de mobilde de yeni işlemcilerini, yeni mimarilerini duyurdular, satışa sundular. Tabii yeni işlemcilerle birlikte platform da yenileniyor genellikle. A M D de anakart platformunu, chipsetini yeniledi. Bir önceki seri altı yüz serisiydi, yonga setleri altı yüz serisiydi hatırlarsınız. Şimdi sekiz yüz serisi. Bir adım <laughs> yedi yüzü geçtiler. Ee, sekiz yüz serisi yonga setleri ve anakartlar artık bundan sonra. A M D'nin yedi bin, sekiz bin, dokuz bin serisi güncel işlemcileri bu anakartla birlikte kullanılabiliyor. En yeni özellikler bu yonga setiyle, bu anakartlarla geliyor. Hemen kutuyu açalım. Evet, Asus'un R O G, R O G serisinden R O G Strix X sekiz yüz yetmiş E E Gaming Wi-Fi. <laughs> Dolu dolu bir ismi var bu anakartın. X sekiz yüz yetmiş chipsetini kullanıyor. Hatta X sekiz yüz yetmiş E, sekiz yüz yetmişin de daha gelişkin en üst versiyonunu kullanıyor. Hayli gelişmiş bir anakart. Kutuyu açalım. Neyse, bu sefer bantlı falan değil, falçatayla falan uğraşmamız gerekmiyor. Şöyle mi? <laughs> Bir kere anakartımız. Hoppa. Vallahi kutunun bütün ağırlığı anakartmış zaten. Onun nedeni de tahmin ediyorum ki bol miktarda soğutucu. Evet, ASUS R O G X sekiz yüz yetmiş E E Gaming Wi-Fi anakartımız. A M beş işlemci soketiyle geliyor. Soket değişmedi. Hatırlarsanız geçen, e, haftalarda çeşitli defalarca haber de olmuştu. A M D zaten biliyorsunuz soketlerini uzun süre destekliyor. A M beş işlemci soketi içinde iki bin yirmi beş ve ötesi şeklinde ifadeleri olmuştu A M D'nin. Daha bir süre daha A M beş soketiyle birlikteyiz belli ki. Soket değişmedi. D D R beş artık D D R dört desteklemiyor A M D'nin en yeni işlemcileri. Bu anakartta D D R beş kullanan bir anakart. Hız olarak sekiz bin dört yüz ve üzeri diye belirtmiş ASUS dokümanlarında. Yani en yüksek D D R beş bellek modüllerini kullanabileceksiniz. yüz doksan iki gigabayta kadar bellek desteği var. dört yuva var. Bir de şöyle bir detay var. ASUS bellek yuvalarında, bellek yuvalarının işlemciyle bağlantısında Ee, bir iyileştirme yaptığını söylüyor. NitroPath. O yüzden notlama <laughs> baktım, yeni bir terim bu. NitroPath ismiyle bir iyileştirme yaptığını ve bunun daha çok overclock yapacak olanların işine yarayacağını belirtiyor. Hatta hani beş yüz megahertz değil de megatransfer tabir ediliyor ya D D R beşte hızlar. beş yüz megatransfer fark ettirir bizim bu NitroPath teknolojimiz diyor. Tabii bu daha çok denemeyle, e, görülecek şeyler. Ama bu var. Evet, A M beş işlemci soketiyle en son A M D işlemcileri kullanacağız. Güç bağlantısı ve regülatör, hani bu soğutucular regülatörü aslında soğutmakla görevli. Hem overclock'a hem en yüksek işlemcilere destek verecek şekilde hepsi düzenlenmiş. Ama altı yüz serisine göre X sekiz yüz yetmişte ne geliyor? Bir kere U S B portlarının sayısı çok artmış. sekiz yüz yetmiş ve sekiz yüz yetmiş E ne arasındaki fark ne derseniz orada öyle. sekiz yüz, bu anakartta olan sekiz yüz yetmiş E'de U S B portu falan sayısı muazzam. İki katı. İki katı. Bir de güzel bir detay hoşuma gitti. Biliyorsunuz U S B'de isimlendirme tam bir karmaşa. üç, üç nokta bir Gen iki, üç nokta iki Gen bir falan filan sadece kafa karıştıran şeyler. Bunun çözülmesi için geçtiğimiz yıl bir karar verilmişti. U S B artık hızıyla, gigabit olarak hızıyla anılacaktı. Bu anakartta çok güzel kutusunda, dokümanlarında hep U S B hızıyla anılmış. İşte kırk gigabit, on gigabit, yirmi gigabit gibi. Hoşuma gitti. Biraz alışmak zaman alacak ama eski karmaşaya göre harika. Ha, U S B demişken en önemli şeylerden birini söyleyelim. U S B dört. Bu anakartlar U S B dört ile geliyor. iki port. U S B dört aynı zamanda Thunderbolt üç anlamına geliyor. kırk gigabit saniye hızında. Thunderbolt cihazlar bu U S B dört portlarına takıldığında çalışıyor. Bu chipsette bu destek var. Onun dışında D D R beş sekiz bin dört yüz ve üzeri hızı zaten söylemiştim. Bu anakartta beş tane M iki S S D yuvası var. Bu beş tanenin üç tanesi P C I Express beş hızında. Çok iyi değerler. Diğer iki yuva chipsetten geliyor. Onlar P C I Express dört. Tamamını doldurabilirsiniz. Bu ASUS kolay tornavida gerektirmeden monte edilecek şekilde de düzenlemiş S S D yuvalarını. Hani S S D ile <laughs> doyurabilirsiniz bu anakartı. Bunun yanında eski usul SATA portları da var. İsterseniz SATA S S D'ler de takarsınız yanına. Ama beş tane M iki yuvası, üç tanesi P C I Express beş. Bu çok önemli. Ekran kartını takacağınız port da P C I Express beş. Gayet güzel.
Dünya ile bağlantısı konusunda da bu anakartta, bu chipsette yenilikler var. Wi-Fi yedi. Bu anakart en güncel Wi-Fi standardı Wi-Fi yediyi destekliyor. Ethernet'te de ASUS orada da iyisini kullanmış. beş gigabit. iki buçuk gigabit Ethernet geçen senelerde yayılmıştı. Artık şaşırmıyoruz karşımıza çıktığında. Ama burada çıta daha da yükselmiş. beş gigabit Ethernet de-, destekleyen bir donanımınız, altyapınız varsa müthiş bir hız. Biraz daha, e, notlarıma bakayım. sekiz yüz yetmiş chipsetin bir bu anakartta olan E'si var, bir de düzü var. İkisi de en yüksek yonga seti A M D'nin. E'sinde iki kat U S B var. Port sayısı iki katına çıkmış durumda. Bunun dışında chipsetten gelen, e, P C I Express yuvaları sayısı da, e, hatları sayısı da E'de daha yüksek. İşte o sayede de beş tane M iki portu olan anakartlar i-, imal edilebiliyor. Evet, bu anakartta tabii ki şimdi şu anda biz elektriğe bağlamıyoruz ama hani şey, şurada kavisli bir düzen yapılmış. Buraları R G B aydınlatmalı, çeşitli ışık efektleri falan geliyor. Bütün S S D'ler için soğutma sağlanmış. En üstteki de tabii heat pipe'lı falan soğutucu, e, düzenlenmiş ama bütün S S D'ler bir so-, bir çeşit <laughs> soğutucuya sahip. Evet, üzerinde power düğmesi, benim çok özellikle sistem kurarken işime yarayan şu debug L E D dediğimiz hani durumu gösteren L C D display. Gerekli duyacağınız her şey var, gerek duyacağınız her şey var. Bu anakartın BIOS'unda A I özellikleri de var. O da şu anlama geliyor. Hani eskiden soğutucularımız düz çalışan <laughs> şeylerdi. Soğutma kapasitesi belliydi. Dolayısıyla o soğutmaya göre otomatik overclock'un ne kadar yapılacağı da kolayca hesaplanıyordu. Fakat günümüzde soğutucunun performansı da dinamik. İşlemcinin zaten çalışma hızı dinamik. Dolayısıyla overclock artık <laughs> hani diferansiyel denklemle hesaplanabilecek bir şey. Bu Asus'un BIOS'a eklediği A I özellikleri buna yarıyor. Soğutucunuzu anakarta tanıtıyorsunuz. Ondan sonra işte o otomatik overclock kapasitesini ayarlama, A I işlevlerini çalıştırıyorsunuz. Sistem bir süre işlemci hızını değiştiriyor, soğutucunun fanlarının hızını değiştiriyor ve ideal bir profil oluşturuyor size. Ee, En güvenli ama bir yandan da hem performans artışı sağlayan hem de işlemciyi fazla terletmeyen ideal bir overclock profilini oluşturuyor. A I, anakarttaki A I temel olarak buna yaramakta. Tabii ki Asus'un diğer hani performans arttırıcı özellikleri, bunun yanı sıra işte profil kaydetme falan gibi hayatı kolaylaştırıcı, sistem toplayanın, ince ayar yapmayı sevenin seveceği özellikleri bu anakartta da, Q-Fan falan gibi özelliklerin hepsi bu anakartta da gelmekte. Dediğim gibi sekiz yüz yetmiş E en yüksek yonga seti. Anakart, bunu kullanan anakartlarda en yükseği temsil ediyor. Tabii ki sekiz yüzlü chipsetleri kullanan daha ekonomik ya da daha farklı ihtiyaçlara yönelik anakartlarda çıkacaklar. Mini, Micro A T X ya da Mini I T X anakartlar hepsi hazır. Hepsi piyasaya girecekler. Evet, A M D Intel'in de tökezlediği bir dönemde A M D güzel bir durumda. Böyle bir anakartla P C I Express beşi hem <laughs> S S D'lerde hem ekran kartında kullanarak D D R beşin yüksek hızlarda, yüksek modellerini kullanarak tam hani A M D hakkını veren bir A M D sistem kurabiliyorsunuz ve daha da birkaç yıl desteği olacağını, hani piyasadan kalkmayacağını, A M beş işlemcilerin devam edeceğini bilerek bir miktar gelecek garantisi de bir anlamda olan bir sistem kurabiliyorsunuz. Asus'un R O G Strix X sekiz yüz yetmiş E E Gaming Wi-Fi anakartı güncel bir A M D sistem için ideal bir taban oluşturuyor.